Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. GTA 5 oynuyoruz. Bugün jandarma özel harekat modunda oynayacağız yine. Ama önce kanalıma abone değilseniz abone olun ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bize bir haber geldi ve terör unsurları görülmüş dağda. Şu görmüş olduğunuz noktayı incelememiz istendi bizden. Şimdi pistten kalkış yapacağız. İHA'mızla o bölgeyi tarayacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Nelerle karşılaşacağız orada. Nasıl teröristler mi var? Neler var? Ne gördüler? Bakalım. Haberler doğru mu yalan mı? Hepsi ortaya çıkacak. Gittiğimizde göreceğiz ve İHA'larla operasyona başlıyoruz arkadaşlar. Belirtilen bölgeye doğru İHA'mızla ilerliyoruz ve o bölgeyi 360 dereceye ölçeceğiz, döneceğiz etrafında. Bakacağız orada gerçekten terör unsurları mı var, neler var? Belki siviller de olabilir. Raporumuzu ona göre bildireceğiz. Ona göre bakalım neler yapılacak. İzleyin ve görün, takipte kalın arkadaşlar. Dev operasyon başladı. Büyük operasyon başladı. Bölgeye artık geldik. Artık taramaya başlayabiliriz bölgeyi. Şöyle etrafında dolanalım. Evet, şuraları şu şekilde dönerek tarıyoruz arkadaşlar şu anda. Bakalım neler göreceğiz. Bekleyip göreceğiz. Bakalım raporlar nasıl olacak? Hangi doğrultuda olacak? Dediğim gibi hepimiz göreceğiz. Evet, şu bölgeyi. Evet arkadaşlar, şu an İHA'nın görüntüsünün içindeyiz ve ilerliyoruz şu anda. İHA'dan gelen raporları görüyorsunuz. Evet, şu anda evet orada teröristler var. Evet, gördüğünüz gibi teröristler var ve bir mağara kapısı gözüküyor. Hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi mağara kapısı var. Oraya hemen birliklerimizi yollayacağız. Jandarma özel harekata haberimizi salacağız ve buraya operasyon düzenlemelerini isteyeceğiz. Gerçekten teröristler var burada gördüğünüz gibi. 5-6 teröriste yakın terörist grubu var. Bu görüntüyü aldık İHA'larımızdan ve hemen dediğim gibi jandarma özel harekata anons geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda jandarma özel harekat helikopter pistindeyiz ve İHA'dan aldığımız raporlar doğrultusunda şu an bölgeye intikal edeceğiz ve neler yaşayacağız, nasıl bir operasyon yaşayacağız, bunu hep birlikte göreceğiz ve operasyonun startını şimdi veriyoruz ve havalanmaya hazırız arkadaşlar. Şu anda operasyon başlayabilir ve ekibimizle birlikte helikopterimize doğru yönelerek operasyonu başlatıyoruz şu anda. Ve dediğim gibi belirtilen noktaya doğru operasyona başlayacağız arkadaşlar. Helikopterimizle o bölgeye doğru intikal ediyoruz. Şu anda kalktık. Bakalım ne yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Çok büyük operasyon. Mağaraya operasyon düzenleyeceğiz. Mağarada terörist unsurları da görüldü. 5-6 tane terörist vardı. O bölgeye gidiyoruz şimdi. Onları imha etmek üzere görevlendirildik. Sikorsky tipi helikopterimizle şu an yoldayız ve dediğim gibi neler olacağını hiç bilmiyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hepimiz meraktayız. Hepimiz göreceğiz. Belirtilen noktaya biraz uzak bir yere konacağım. Oraya uzak bir yere iniş yapacağım. Oradan biraz yürüme mesafesi şeklinde yürüyeceğiz ve o şekilde operasyon yapacağız. Dediğim gibi bizi fark etmeleri hiç iyi olmaz. Evet, bölgeye de geldik zaten şu anda. Şuralarda bir yerlere bir iniş yapalım. Nereye inelim? Şöyle bir dönüyorum. Evet, şuraya doğru inişimizi gerçekleştirelim. Zaten bize belirtilen nokta da şurada yukarısı. Evet, bu bölgeye iniyoruz. <laughs> Biraz sert bir iniş oldu ama buradan operasyonu yapacağız arkadaşlarımızla beraber. Evet arkadaşlar, operasyon başlasın. Operasyona başlıyoruz. Bizimle kalın. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Mağaraya operasyon düzenleyeceğiz. İlk olarak ilerleyelim bakalım mağaramıza doğru. Dışarıda terörist unsurlar vardı. Şu anda gözüken kimse de yok. Nereye gitti arkadaşlar bunlar? Oğlum nereye gittiniz? Kaçtınız mı korkudan ha? Bizi pusuya da düşürebilirler. Dikkat etmemiz lazım. Ağaçların oralara dikkat etmemiz lazım. Bizi pusuya düşürmemeleri için.
Evet. Evet arkadaşlar, bu adamlar resmen kaçmışlar, bölgeyi terk etmişler. Ama büyük ihtimalle mağaraya saklandılar. Mağaraya sığındılar bizi görünce. Helikopterimizi görünce büyük ihtimalle mağaraya girdiler ve mağarayı bence imha etmeliyiz. Mağaraya operasyonu başlatacağım şimdi. İlk olarak roket atarlarla oraya bir saldırı düzenleyelim. Bakın kapısını kapatmışlar resmen. Oo, kapıyı havaya uçurduk. İçeriye doğru da sıkalım biraz. İçeriye doğru da. Evet, içerideki teröristleri imha ediyoruz şu anda. İmha ediyoruz. Ve şu an evet, silahlarımızla beraber orayı bir taramamız lazım. Evet, şu an her yer alev alev. Şu an teröristler alev alev mağaralarında resmen fırına düşmüş gibi oldular. Cayır cayır şu anda yanıyorlar. Evet, içeriği temizlememiz gerekiyor. Ateş ede ede, tedbir amaçlı ateş ede ede şimdi içeriye doğru yöneleceğiz arkadaşlar. Şöyle sağdan sağdan gideyim de herhangi bir saldırı karşısında dımdızlak ortada kalmamak lazım. Evet arkadaşlar, şu anda ilerliyoruz mağaraya doğru. İçeriye doğru giriş yapacağız şimdi. Şöyle bir el bombası, el bombası sallayacağım içeriye. Aman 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 aman. Aman aman. Kapıya çarptı. Dikkat edelim. Şöyle içeriye doğru. Ne var ne yok hepsi imha olmalı, hepsi patlamalı arkadaşlar. Mağaraya girmeden önce ne var ne yok hepsini imha etmemiz lazım. Evet, artık içeriye girebiliriz. İçeriye doğru ilerleyeceğiz yavaş yavaş. Ve operasyona devam ediyoruz mağaranın içinde. Evet arkadaşlar, gaz maskemizi taktık ve şu anda mağarada ilerliyoruz. Mağara şu an çok karanlık. Işığımızı yakalım. Evet, şuraya bakın. Adamlar resmen sistemi kurmuşlar buraya. Baksanıza şuraya. Bunlarla ne yapıyorlarmış burada? Adamlar raymay döşemiş. Bu ne? Barut mu bu? Abi burası var ya, çok tehlikeli bir bölge. Gerçekten adamlar buraya sığınak kurmuşlar. Bakın tahtalardan nasıl destek yapmışlar. Adamlar ışık çekmiş, kablo çekmişler. Resmen büyük bir in bulduk. Mükemmel bir yer burası arkadaşlar.
Tam bir terör ini. Bakın kasalar var içeride. Burada gördüğünüz gibi başka malzemeler de var. Barutlar var herhalde. Bunlar barut fıçısı büyük ihtimalle. Evet, şu an ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, her yerde kablolar var. Barut fıçıları var. Bakalım ne var bu mağaranın sonunda? Terör unsurlarını görebilecek miyiz? İlerliyoruz şu anda. Mağara operasyonuna devam ediyoruz. Mağara operasyonuna devam ediyoruz. İkiye ayrılıyor yol buradan. Sağdan mı gitsem, soldan mı gitsem karar veremedim. Sağdan gideceğim. Sağ taraftan devam ediyoruz. Bakalım ne ile karşılaşacağız bu mağaranın sonunda. Gerçekten teröristleri burada imha ettik ama ne saklıyorlar burada? Çok merak ediyorum. Siz de takip etmeye devam edin arkadaşlar. İlerliyoruz şu anda. Evet. Bayağı bir geldik. Şöyle hızlı şekilde ilerleyelim. Evet. Evet, başka teröristler de çıkabilir. Aha. Evet. Evet, burası kapalı. Kapatmışlar burayı arkadaşlar. Yolun sonu kapalı. Bu taraf büyük ihtimalle bir geçitti. Burayı büyük ihtimalle geçit olarak kullanıyorlardı. Ve burayı kapatmışlar arkadaşlar. Daha önce keşke burayı bulabilseydik. Şöyle roket atarla bir atış yapalım oraya doğru. Açabilecek miyiz bakalım. Bakalım açıldı mı, ne oldu? Evet, alev alev ama maalesef açılmadı. Burayı gerçekten betonlarla, kayalarla kapatmışlar. Diğer tarafa doğru ilerleyelim. Burası gerçekten büyük bir in arkadaşlar. Adamlar buraya gerçekten çok büyük mal saklamışlar. Ama şu an biraz boş gibi, boşaltmışlar gibi burayı sanki. Şöyle tedbir amaçlı ateş ede ede ilerliyorum. Ne çıkacak karşıma bilmiyorum çünkü. Aha. Burası da kapalı. Evet. Burası da kapalı. Teröristleri temizledik buradan. Ve mağaranın içini de baktık. İçinde de şu an bir şey yok ama burayı gerçekten ama gerçekten imha etmemiz gerekiyor. Çünkü çok tehlikeli bir yer burası. Nasıl imha edeceğimizi soracak olursanız da Anladınız. Birazdan Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na anons geçeceğiz ve bu noktayı imha etmeleri için istekte bulunacağız arkadaşlar ve bu mağarayı imha edeceğiz. Nasıl imha edeceğimizi göreceksiniz. Burayı alev alev yapacağız. Evet, mağaradan çıkalım. Gaz maskemizi de taktık. Ne olur ne olmaz. İçeriye bir sis bombası atılmış olabilir veya herhangi bir zehirleyici bir madde atılmış olabilir. Tuzaklı olabilir. O yüzden gaz maskesiyle girmeyi tercih ettik. Ve şu anda çıkıyoruz ve burada bizim işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi hava kuvvetlerine bağlanıyoruz. Evet arkadaşlar, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndayız. Şu anda F-16'nın başındayız. Pilotumuzla beraber belirtilen bölgeye, noktaya doğru şimdi uçakla operasyon düzenleyeceğiz ve o mağarayı sonsuza dek imha edeceğiz. Ve şu anda yola çıkmaya hazırız ve F-16'mıza binişimizi gerçekleştiriyoruz. Operasyon, hava operasyonunu düzenlemek için start verildi ve şu anda operasyon başlasın arkadaşlar. Yola çıkıyoruz. F-16 ile müthiş bir operasyon başlayacak. Tekerleklerimizi kapattık. Belirtilen noktayı işaretleyeceğiz. Şimdi bize jandarma özel harekattan gelen bilgi doğrultusunda, evet, haritada şu nokta, evet, operasyon noktası burası. O noktaya doğru şu anda ilerleyeceğiz ve o mağarayı dediğim gibi sonsuza dek imha etmemiz gerekiyor. Bize verilen görev bu. Türk pilotlar olarak bu görevi başarıyla yerine getireceğimize inanıyoruz. Sonsuz bir inancımız var. O noktayı şu anda bombalamak üzere yanaşıyoruz. O bölgeyi komple, evet, şu anda başladık atış yapmaya. Bu bölgeyi komple temizlememiz istendi bizden. Terör unsurları vardı çünkü. En son ortadan kayboldular. Dışarıda olabilirler. O yüzden dış bölgeyi de biraz temizlememiz gerekiyor. Ve o bölgeyi imha edeceğiz. Woohoo! Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Müthiş bombardıman. Müthiş bombardıman başladı. Uçağın kontrolünü bu arada <laughs> bırakmayın. Yoksa fena olacak.
Evet, müthiş bombardıman başladı. Hava kuvvetlerinden kalktık, pistimizden kalktık ve mağarayı bombardımana alıyoruz şu anda. Burayı sonsuza dek imha ediyoruz arkadaşlar. Sonsuza dek imha ediyoruz bu bölgeyi. Gerçekten bize bulaşan dersini alıyor ve almaya da devam edecek. Ve biz de ders vermekten hiçbir zaman bıkmayacağız arkadaşlar. Türk pilotları olarak, Türk F-16 pilotları olarak bölgeyi bombardımana tutuyoruz hala. Mağarayı imha ediyoruz Türk pilotları olarak. 12'den vurduk ve operasyonumuz sona erdi. Buradan şimdi pistimize doğru iniş yapmak üzere ilerleyeceğiz. İnişimizi gerçekleştireceğiz ve bu operasyonu gerçek anlamda tamamlamış olacağız arkadaşlar. Süper bir operasyondu. Bomba bir operasyondu. Evet arkadaşlar, bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve videolarıma like atın. Diğer videolarımı da izlemeye devam edin. Ve hepinize iyi günler.